Evet arkadaşlar, şimdi bir tane birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlik çözelim. Bu eşitsizliği çözerken aynı denklem gibi ne yapıyoruz? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa diyoruz. Buradaki artı 6 sayısını karşıya atarsak eksi 2x büyüktür eksi 15 eksi 6 olur. Bu da eksi 15 eksi 6 daha eksi 21 yapar. Her tarafı eksi 2'ye böldüğümüz zaman buradaki x yalnız kalır. Fakat şunu yön değiştirmeyi unutmuyoruz. Ne yapıyoruz? Bunu küçük türe dönüştürüyoruz. Yanlış bastım. Bunu küçük türe dönüştürüyoruz. Burası da eksinin eksiye bölümünden artı 21 bölü 2 olur. 21 bölü 2 demek 10,5 demektir. 10,5'tan küçük olan kaç tane doğal sayı vardır diye soruyor. Yani 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve tabii 0'ı da unutmuyoruz. O halde burada kaç tane doğal sayımız oldu? 11 tane doğal sayımız oldu.